Ve yine geldik bir halka arzda talep toplama sürecine. Yarından itibaren üç, dört, beş Eylül Çarşamba, Perşembe, Cuma günü talep toplamalar yapılacak. kırk beş T L fiyattan bireysele on sekiz milyon lot ayrılmış arkadaşlar. Bugüne kadar hap bilgileri, full bilgileri, nereden katılacağız, hangi bankalardan, saat kaçta katılacağız, bunların hepsini sizlerle paylaştık. Her halka arzda olduğu gibi. Ve bugüne kadar söylediğimiz ah bir gelse de katılsak dediğimiz halka arzlardan bir tanesi ne yazık ki halen gelemedi. Ama biz hiçbir halka arzı boş geçmeme taraftarıyız. İşte yedek akçemizde bin lira varsa, iki bin lira varsa, beş bin lira varsa katılım tarafındayız. Peki biz ne kadar başvuru yapacağız? Büyük ihtimal Perşembe günü öğlen saatlerinde beklentim beş yüz bin katılım arkadaşlar. Daha önce Damla Kent'e biliyorsunuz yedi yüz binden fazla kişi katılmıştı. Ondan daha önce bakın şurada Burs yatırıma yüz yetmiş bir bin, Balsu'ya iki yüz bin, iki yüz seksen altı, iki yüz seksen dokuz, yani iki yüz bin ile yüz yirmi bin lira kadar düşmüştü katılımcı sayısı. Tabii ki iki bin yirmi dörtten hiç bahsetmeyelim. iki milyonlar, üç milyonlar, dört milyonları, dört milyonu zorlamıştık değil mi? Şurada üç milyon dokuz yüz binleri sanki ben hatırlıyorum. üç buçuk milyon var. üç buçuk milyon var. üç milyon dört yüz, üç milyon dört yüz, üç milyon altı yüz var. Güzel zamanlardı. Umarız o günler geri gelecek. Şimdi gelelim konumuza. Biz yarın Perşembe günü büyük bir ihtimal beş yüz bin katılıma göre otuz altı lot dağıtım, bin altı yüz yirmi T L'lik bir dağıtım için para yeterli olur diye düşünüyoruz. Ben yedek akçemden iki bin T L'lik bir katılımla Dof Robotik halka arzına talebimizi oluşturacağız arkadaşlar. Umuyoruz güzel bir dağıtım olacak. Umuyoruz bireysele ayrılan lotların hepsi fazla fazla satılacak. Bireyselin içinde bulunan oransal yüksek başvuru yapanlara da ben fazla başvuru, fazla dağıtım olacağını düşünüyorum. Kurumsalda da bence yine yatırım finansmanın da etkisi olacaktır diye düşünüyorum. Bir hayli başvuru olacağını düşünüyorum arkadaşlar. Aylar sonra gelen, yedi ay değil mi? yedi ay sonra gelen bu halka arza ben en az beş yüz bin katılım bekliyorum arkadaşlar. Belli mi olur? Belki yedi yüz bin, bir milyon katılımı bile çıkabiliriz. Hatırlayın, iki bin yirmi dördün başlarında borsamız sekiz buçuk milyonlara kadar, sekiz milyonlara kadar yatırımcı sayısına ulaşmıştı. Bunun belki yarısını halka arzlar sayesinde yaptı. iki bin yirmi bir iki bin yirmili yıllarda bir milyonu zor geçmiştik yatırımcı sayısı bakımından. Geldiğimiz noktada şu an altı buçuk milyonlara kadar, altı milyonlara kadar yatırımcı sayımız düştü ne yazık ki. Umuyoruz bu arada S P K bu hafta ah o gelse de katılsak dediğimiz halka arzlardan birkaç tane daha onaylar.
Yarın itibariyle talep toplamalar başlayacak. Tekrar edelim, T bir T iki bakiye kullanılamaz. Çarşamba, Perşembe, Cuma günü başvurunuzu yapabilirsiniz. kırk beş T L fiyattan on sekiz milyon lot. Bireysel eşit dağıtım halka arz menüsünden başvuru yapacağız arkadaşlar. Biz de başvuru yapacağız ve buradan paylaşırız sizlerle. Tekrar görüşürüz.